Haftanın en çok konuşulanları ve atv ekranından sürprizlere yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Turkuaz Medya bünyesindeki Sinehane ve Lacivert Dergi işbirliğinde yapılan senaryo yarışmasında finale hak kazanan projelerden Kayıp Kamyon Beyaz Perde yolculuğuna başladı. Başrollerinde Yetkin Dikinciler ve Bülent Emin Yarar'ın olduğu yapımın geçtiğimiz günlerde ilk okuma provası gerçekleştirildi.
Okuma provası aslında bir tanışmadır bence. Tanışmak çok önemli. Hem metninle tanışmak, hem seslerle tanışmak, hem duygularla tanışmak.
Çok güzel oyuncularla çalışacağız bir kere. Güzel bir hikaye, bizi harekete geçiren bir hikaye. Her zaman asil bir iş gibi gelir bana oyuncu arkadaşlarımın yaptığı şey.
Yeni bir yolculuğa çıkacağız. O yolculuğun keyifli geçmesini diliyorum tabii ki.
Ben de 2 yıldır dedemle yaşıyorum. Arada anlaşamasak da severiz birbirimizi.
Zeynep, hadi kızım Zeynep. Ulan sen mi geldin? Allah'ın muhaciri sen mi geldin?
De ben geldim ya. Beğenemedim mi Allah'ın zabıtası?
Ödüllü senaryosuyla birbirinden başarılı oyuncuyu bir araya getiren yapım için ekip oldukça heyecanlı.
Özel hikayelere yer açmak çok değerli geliyor bana. Bu filmde de işte başkaları için belki de ya bu da dert mi diyebileceğimiz bir şeyin aslında ne kadar dert olabileceğini ama dert edince de derman bulunabileceğini anlatmaya çalışan güzel bir hikayemiz var. Onun heyecanını yaşıyoruz.
Hikaye gerçekten çok samimi, çok renkli, çok boyutlu bir hikaye. Önemli olan onun boyutlu olması.
Benim için de tabii ki hem bağlayıcı hem de güzel bir şey. Ödüllü bir senaryonun içerisinde bir oyuncu olarak var olmak. Neden ödül aldığı konusunda gerçekten fikirlerim var. Beni de çok etkilediğini söyleyebilirim senaryonun.
Genel olarak bu proje için çok heyecanlıyım ve çok güzel bir ekiple birlikte çalışıyoruz. Bu yüzden de çok mutluyum.
Bana göre bizim uzun zamandır görmeyi isteyeceğimiz filmlerden. Yani dramı ya da böyle üzücü olayları içinde komedi unsurları barındırarak anlatan bir film. Ve bu en keyifli taraflarından bir tanesi.
Bülent Emin Yarar açısından bu projenin özel bir yanı daha var. Başarılı oyuncu kızı Ada Yarar'la birlikte kamera karşısına geçtiği farklı bir deneyim yaşayacak.
Yani tabii ki ikimiz için de bence çok özel bir an olacak.
Tabii ki benim için de inanılmaz heyecan verici.
Zeynep'in annesini oynuyorum. Yani aslında babamın kızını oynuyorum.
Vasıf'ın kaybettiği kızı.
<laughs> Evet. Evet.
Vasıf'ın kaybettiği kızı trafik kazasında. Takım elbise alacağına şu arabayı kontrol ettirseydin. Araba değil, çaydanlık.
Bir sus amma vır vır ettim ben. Sanki ben dedim motora su kaynat diye.
Fehmi, Allah seni dalga.
Ekip yapım için çok kısa bir zaman içerisinde sete çıkacak. Biz de önümüzdeki günlerde detaylı çekim ve röportajlarımızla karşınızda olacağız. Kuruluş Osman dizisinin yıldızı Burak Özçivit ve güzel oyuncu Fahriye Evcen'in oğulları Karan geçtiğimiz günlerde 5 yaşına girdi. Oğulları için renkli bir doğum günü kutlaması yapan Gözde çiftin mutlu halleri sosyal medyada da büyük beğeni topladı. İtalya'da atv rüzgarı esiyor. Türkiye'de dizi ATV'de izlenir sloganını her defasında yenileyip birinciliği elden bırakmayan atv, yabancı izleyicilerin de gönlünü fethetmeye devam ediyor. Yayınlandığı günlerde ekranda fırtınalar estiren Hercai, yurt dışında da adından söz ettiriyor.
Seni vurduğum gün kurtarmayacaktım. Bırakacaktım ki orada ölecektin. Senin arkana bakmadığın gibi ben de bakmasaydım keşke. Git Miran, yine arkana bakmadan git. İstemiyorum çünkü seni.
Sen buradayken ben nereye gideyim?
Evine. Evine git.
Benim gidecek hiçbir yerim yok. Bana buradan başka yer yok. Anla.
Aynısını yapmışsın.
Miran'ın Reyyan için yapamayacağı şey yoktur.
Göğe salıncak kuran Miran. Zamanı da geri alabilir.
Ben senin için zamanı da durdurabilirim istersen.
Mardin'in ilgi çekici coğrafyasında Reyyan ve Miran'ın büyük aşkını gözler önüne seren dizi şimdi İtalyan izleyicisinin merceği altında olacak. Bugüne kadar dünyanın dört bir yanında 100'den fazla ülkeye lisanslanan Hercai, 15 Nisan'da İtalya'da ilk yayınını gerçekleştirdi.
O günler geçti Miran Bey. Daha ne kadar devam edeceksin sen böyle benim peşim sıra gelmeye?
Sonsuza kadar.
Kabus gibi çöktü üstüme. Daha ne istiyorsun? Daha ne yapacaksın?
Ben daha yeni başladım Reyyan. Sen neler yapabileceğimi bilsen şaşarsın.
Ben bu Cihana Sığmazam'ın geçtiğimiz haftaki bölümünde özel bir sahne dikkat çekti. Kurban Baba karakterine hayat veren Ali Seçkiner Alıcı'nın söylediği türküyle başlayan sahne ardından gelen duygusal anlarla izleyiciyi derinden etkiledi.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Ağbuğday benizlim, zülfü dolaşık. Düşmüşem derdine, olmuşum aşık.
Kurban'ın eski sevdası Hatice ile bir araya geldiği sahne kavuşamayan iki karakterin etkileyici konuşmasıyla son buldu.
Atmamışsın.
Kıyamadım. Çok denedim ama. Atsam içimden atamazdım ki. Bırak dedim, onun ne suçu var. Yaşadığım en güzel anı atmadım.
Hatice, biz ne olacağız?
Hiç bilmiyorum kurban. Bu saatten sonra bizden ne olur onu bile bilmiyorum. Bunca yıl yaşananlar, yaşanamayanlar. Hayat bize ne gösterecek bakalım.
Hatice, yüzük almayacak mısın?
Kim bilir, belki bir gün.